Öğrenciler üretirken öğreniyor, öğrenirken de kazanıyor. Bir yılda bir virgül yedi milyon lira ciro yaptılar. Niğde Şehit Fazıl Doğruöz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyan öğrenciler atölyelerde hem öğreniyor hem de para kazanıyorlar. Öğrenciler yedi dalda üretim yapıyor.
Bölümümüzde yedi öğretmen, iki teknisyen, toplam dokuz personelimiz var ve yaklaşık doksana yakın öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizden kırk beş tanesi döner sermaye işlemlerinde çalışıyorlar ve yaklaşık dört aydır da buradan bir şekilde ücretlerini alıyorlar. Ve aynı zamanda sadece ücretlerini almıyorlar, mesleklerini öğrenirken müthiş bir katkısı oluyor. Bütün iş ve işlem süreçlerinde dahil olaraktan öğrenmeleri çok daha üst seviyeye çıkmış oluyor. Bu durumdan elbette ki memnunlar. Çünkü bir öğrencinin en büyük avantajı bir işi yaparak, uygulayarak öğrenmesi ki bunu sağlayabilmek de tabii döner sermaye ile oluyor. Döner sermaye işleri okulumuza ve bölümümüze ciddi anlamda pozitif katkılar sağlıyor. Bu aynı zamanda bizim iş ve işlem hattımızı da genişletiyor. Şu an bölümümüz C N C makinesi, lazer makinesi, kesiciler, bantlama makineleri gibi tüm üretim hattına ihtiyaç görülen makinelerin tamamına sahip, başarılı bir şekilde eğitim ve öğretimine devam ediyor.
Burada e, bakanlıktan, Milli Eğitim'den e, gelen siparişleri e, ihtiyaca göre öğrencilerimizle birlikte döner sermaye faaliyetleri kapsamında yürütüyoruz. E, üretimini yapıyoruz, montajlarını yapıyoruz. Bu bağlamda e, şu anda öğrencilerimizin e, aktif olarak çalıştığı işte gene elli beş kütüphane kapsamında bakanlıktan bir proje geliştirilmişti. Onun e, şeyiyle Milli Eğitim e, bize işi verdi. Mobilya bölümünden, metal bölümünden metal aksamını, mobilya aksamını üreterek bunların montajlarını öğrencilerimizle yapıp yerinde e, montajlarını da yaptık. E, Niğde merkeze bağlı e, köylerde, kasabalarda ya da ilçelere bağlı yerlerde elli beş tane yerin kütüphane kurulumunu gerçekleştirdik. Bitti şu anda işimiz. E, bu faaliyetlerle öğrencilerle birlikte çalışıyoruz.
Okulumuzda toplam yedi alanda yaklaşık bin öğrenci, yüz yedi öğretmenle eğitim öğretim hizmetlerimize devam etmekteyiz. Öğrencilerimizi üst öğrenime, hayata, piyasanın aradığı ara eleman, yetişmiş eleman olarak yetiştirme amacındayız. Öğrencilerimiz geçen yıl iki bin yirmi bir yılı içerisinde yaklaşık bir nokta yedi milyon ciroyla döner sermaye faaliyetlerinde bulundular. Bu kapsamda yapılan çalışmalarımız, bakanlığımız, il müdürlüğümüz bu yapılan projelerde, alımlarda, bütün ihalelerde meslek lisesi öğrencilerinin aktif görev almalarını, işbaşı üretim yapmalarını, onların maddi olarak desteklenmesi amacıyla bu tür işleri okulumuza ve diğer meslek liselerine vermekteler. Bu kapsamda iki bin yirmi bir yılında bir nokta yedi milyon lira ciro yaptık. Yaklaşık yetmiş öğrencimiz bu çalışmalarda görev aldı ve bir yıl içerisinde öğrencilerimize toplamda seksen beş bin T L ödeme yaptık. Ee, ayrıca diğer alanlarda da çalışmalarımız devam ediyor. Elektrik elektronik teknolojisi alanında Niğde'deki bütün meslek liselerinin kompansasyon panolarının revizyonu, bakımı, tadilatı ve yenilenmesi çalışması yapılacak. Yine aynı şekilde Niğde'deki bütün okulların Fatih Projesi kapsamındaki elektronik cihazların tadilat, tamirat, bakım onarımları ilgili alanlarımız tarafından ve öğrencilerimiz tarafından gerçekleştirilecek. Bu sayede öğrencilerimiz e, piyasanın istediği kalitede ürün üretebilme, bunları tasarlayabilme, fiyatlandırabilme çalışmalarını yapıyorlar. El becerilerini daha da çok geliştiriyorlar. Aynı zamanda buradan kendileri gelir elde ederek burslu gibi okuma imkanı da kazanıyorlar. Mesleki Teknik Anadolu Liselerinin tamamında on ikinci sınıf öğretmenli öğrencilerimiz işletme beceri eğitimine giderek asgari ücretin üçte biri düzeyinde gelir elde etmekteler. Ee, ve piyasanın aradığı ara eleman, yetişmiş eleman bizim okullarımız vasıtasıyla piyasaya sağlanmış oluyor.